Andolsun ki biz bu Kur'an'da insanlar için her türlü örneği ayrıntılı olarak açıklamışızdır. Buna rağmen insan varlıklar içinde tartışmaya en düşkün olanıdır. Kendilerine hidayet geldikten sonra insanları inanmaktan ve Rablerinden bağışlanma istemekten alıkoyan şey, sadece öncekilerin başına gelenlerin kendi başlarına da gelmesini ya da cezanın karşılarında hemen belirmesini beklemekten başka bir şey değildir. Oysa biz elçileri sadece müjdeleyiciler ve uyarıcılar olarak göndeririz. Ancak inkar edenler hakkı batıla dayanarak ortadan kaldırmak için mücadele ederler. Onlar ayetlerimi ve uyarıldıkları azabı alaya almışlardır. Rabbinin ayetleri kendisine hatırlatıldığı halde bunlardan yüz çeviren ve işlediği günahları unutandan daha zalim kim olabilir? Bu yüzden biz onların kalplerine Kur'an'ı anlamamaları için perdeler ve kulaklarına da bir ağırlık koymuş bulunuyoruz. Sen onları doğru yola ne kadar çağırsan da onlar bu durumda asla doğru yola ulaşamazlar. Ama Rabbin çok bağışlayan ve rahmet sahibi olandır. Eğer o yaptıklarından dolayı onları cezalandıracak olsaydı, onlara cezalarını hemen verirdi. Ancak onlar için vaat edilmiş olan bir süre vardır ki, bu süre geldiğinde artık azaptan kurtulmak için hiçbir çıkış yolu bulamazlar.